Ne haber bebeğim?
İyi, işte Zahter'e girmeye çalışıyorum. Deniz gelsin, sete gideceğiz.
Okey. Aa ben de aşağıdaki kafeyle konuşacağım. Aa bizim Bora'ya bir iş versinler ya. Barmenlik falan ne olursa olsun. Çocuğun modu işsizlikten ve eşsizlikten über yerlerde hiç serin değil yani.
Deniz de darlarda şu magazinciler yüzünden. Arkadaşımın ruhuna, sabrına sağlık. Ee, <laughs> e, <clears throat> sen nasılsın, iyi misin?
Ben iyiyim ya. Eyvallah. Cool.
Ee, şu senle e, acaba Beyoğlu'ndaki Bağımsız Film Festivali'ne mi gitsek birlikte gece, yarın yani eğer işin yoksa?
Aa ben bağımsız... Ee, wow. Ya bağımsız filmlerde biraz konu kopup gidiyor ya. <laughs> Uzuyor, ben pek yakalayamıyorum ya.
Ah.
Wow. <laughs>
Sen e, saçını mı değiştirdin?
Aa, bence sen bakış açını değiştirdin.
Ah, ah.
Birader ne yapıyorsun?
Aa iyi Kardo. Ya akşamüstü bir yalan kahvesine uğrasana. Haber ilettiler dedi. Seninle bir şey konuşmak istiyorlarmış.
Ya ben bira borcumu dün kapattım ki. Ne diye tatava yapıyor daha onlar?
Yok başka bir şey bu ya herhalde.
Ne haber Emir?
İyidir serin eyvallah.
Sen parfümünü mü değiştirdin kardeşim?
<laughs> Yok.
Ay sıcak mı ev mi sıcak? Bir, böyle bir ateş gibi bir şey oldu bana. Bir şey bastı.
Bana, bana da bastı.
Ve ondan sonra ben geliyorum diyorum ki bundan başka Cihangir yok ya. <laughs> Çok keyifli bir çekim oldu.
Wow, çok iyiydi ya. Hop! Aa! Wow, oh, Allah. Oh, çok sert. Kızlar beni elledi Kardo.
Aa, çok üzüldüm kardeşim. Acını paylaşıyorum. Oysa ben galiba demin barmenden biri alırken parmağı parmağıma değdi. Son iki aydır ten temasım budur yani. Bilsen ne kadar mutluyum yalnız.
Hayır anlamıyorum yani, bir tuhaflık var. Normalde dört kızdan üçü bana biri sana yazardı. Bayağı kesici olarak oranımız buydu yani.
Çok sağ ol kardeşim. Çok bayağısın.
Hayır yani bugün bir tuhaflık var gerçekten. Tut şunu bakayım. Yemin ediyorum sana sokakta mokakta bugün bütün kadınlar üstüme atladı abi. Bu ne ya? Ya, ya Açılay yemin ediyorum bir yerde kıstırsa bayağı tecavüz falan diyecek. Emir'in suçu ne abi? İnanmıyorum ya. Saçtan falan mı acaba? Bebeğim.
Ben eve gidiyorum çocuklar. Sonra görüşürüz.
Oğlum nazar değdirdin ya.
Saçmalama oğlum. Kızlar birbirini götürdü bence.
Aa, wow. <laughs> Nasıl yani?
<laughs> Öyle değil oğlum. Matematikteki gibi. Çok kız olunca hepsi seni birbirine bıraktı. Çarpan bölen birbirini götürdü gibi oldu. Bir kaldı. O da sen.
Sen bu yüzden anca dört kızdan birini alıyorsun kanka. Bu nasıl teori lan?
Saçma değil mi? E niye dağıldılar o zaman?
Aa. Dükkanın dört şubesinde arattım. Gömleğin bir ikincisi yok Kardo.
Kardeşim, ona gözümüz gibi bakmamız lazım. Bütün kadınları mıknatıs gibi üstüne çekiyor. Senin zaten bu alanda herhangi bir eksiğin yok. E, gömleği de bana hediye edersin artık. <laughs>
Gömlek benim kardeşim. Arada sana veririm. Okey? Serin.
Abicim iki aydır sevgilim yok diyorum benim ya. Senin bu arada takıldığın manitalardan stadyum dolar be. Bencillik yapma ya.
Ben bencillik yapıyorum ya ben. Ya sen o gömleği yukarıda evde Açılay'ın yanında giyersen ne olacak? Ha? Ha? Ha?
E ya sen o gömleği benim ablamın yanında giyersen esas. Lan vallahi paralarımdan sileyim.
Bir dakika. Oo çok sert. Biz ne yapıyoruz ya? Yüzüklerin Efendisi'ndeki yüzük gibi sahibini über, ihtiras ve kötü kalpli yapıyor galiba bu gömlek. Precious. Kontrolümüzü kaybetmememiz lazım. Ama peki nerede bu kıymetlimiz?
Merak etme kardeşim, merak etme. Evde, güvende.
Denizciğim artık insan diyorum sete yetişeceğiz. Yani sürekli bir ağır çekim halindesin yani. Bir kaplumbağayla yaşıyorum he.
Ay ben de cırcır böceğiyle yaşıyorum ha Açılay. Of ya. Bir sus Allah aşkına ya. Bir azıcık sus ya.
Konuşma, konuşma yürü. Gerizekalı.
Evet Çağatay, bugün o festivaldeki galaya gideceğiz. Fotoğrafımız çekilsin diye onu unutma.
Göm, gömleğin Ya.
Nerede oğlum? Nerede lan? Sen mi sakladın? Söyle bak.
Ya abicim manyak mıyım ben? Niye saklayayım ya? Olsa üstüme giyerim.
Aa inanmıyorum yani şu anda Pamela Anderson kafede ve biz yani sihirli gömleğim yok ya.
Nerede abi nerede? Biri mi çaldı bunu? Ne oldu ya?
Boş ver tamam okey. Okey tamam mı? Pamela aşağıda gider mi der. Bundan başka Pamela yok. Hadi. Go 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 go.
Pamela Anderson mı sevgililerim?
Hani nerede?
Yani onu mu görmeye geldiniz diyorum.
Evet ama yani hala burada mı bilmiyorum.
Orada orada. Vallahi orada.
Uzak gözüm yok, görmüyorum yahu!
Abicim sen gençlerin önünü açsana. Çekilsene piyasadan ya.
Aren't we late for the movie?
The movie will start in fifteen minutes. We should hurry up.
Well, we should run then.
Yeah.
Çok sert, çok sert. Oğlum çok sert. Koş, koş, koş. Kamera var, kamera, kamera.
Ne? Kanka fırsattan istifade ben gidip gömleğe baksam mı şimdi şu anda?
Bora. Merhaba. Gömlek elinize geçti mi?
Ne?
Hangi gömlek?
Ha geçen gün senin üzerindeydi hani böyle kareli kareli. Deniz giymiş onu, sette unutmuş. Ben de size getirdim ama evde kimse yoktu.
Ne?
Ne yaptın? Sonra ne yaptın?
Karşı kapıyı çaldım.
Ya da.
Pamela, Türk kızları beni anlamıyor, bunu biliyor muydun? Sonuçta öpüşme öpüşmedir yani. Bu kadar mı abartılmak, bu kadar mı abartılmak? Halbuki seninle benim ilişkimiz ne kadar sağlam temellere oturuyor son on iki dakika yirmi altı saniyedir. Ben anladım ki ben yerel zevklere hitap etmiyorum. Daha çok uluslararası bir cazibem var.
Orçun çok jealous'ın.
<laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var, aşk da var.